Doğdun Ramazan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Bravo! Bunu üfleyebilirsin. İyi ki doğdun.
Nice mutlu yıllara kardeşim.
Nice
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in doğum gününe özel görüntülerini sizlere aktardım. Doğum gününde ağladı arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Ferit karakterinden yepyeni görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Mert Ramazan Demir'i seviyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olarak bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz. Her zaman sizlerle özel güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.